Göksün inlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.
AK Parti'nin kalesi olan yerde meydan inliyor, Erdoğan istifa diye. Ne oldu? Meşruiyet uçtu gitti. Meşruiyet bu meydanda olacakken Trump da ağlandı. Şimdi meydan istifa diyor. Hadi bakalım Erdoğan, kurtarsın seni Donald Trump da. Göreyim Afyonluların elinden. Hadi bakalım. Ey Erdoğan, Erdoğan altında altına sandalye sürmekle, altından sandalye çekmekle, olur olmaz övgüler dizmekle, karşısına dizdiği bu memleketin bakanlarına çocuk muamelesi yapmakla, çok akıllıymış bunlar demekle olmuyor. Meydanlarda oluyor bu iş. Meydanlarda oluyor. Erdoğan'ın kendine çalıştığı yetmedi. Zenginlere çalıştığı yetmedi. Şimdi elde avuçta kalanla Trump'a çalışıyor. Gitti, biraz önce söyledim, Trump'ın kapısını aşındırdı. Oralardan meşruiyet arıyor. Emekliye para yokken, asgari ücretliye para yokken, don vurmuş çiftçinin hasarı karşılanmazken, Amerika'ya giderken hediye paketi yaptırmış. Hediye paketinin içinde yok yok. iki yüz yirmi beş tane Boeing uçak, sıvılaştırılmış gaz, yetmiyor, bademden pirince, cevizden Amerikan otomobiline, Amerikan viskisine, makyaj malzemesine kadar tamamının gümrük vergilerini sıfırladı. Yani senin ürettiğinde vergi var, pahalı kalıyor. Amerika'dan gelen ucuz kalıyor, kapış kapış gidiyor. Türk çiftçisine, Türk üretimine atılan en büyük kazık. Gitti, kendi ülkesinden her şeyi verdi ama kendisi elleri boş döndü. Ne aldın? Hiçbir cevap yok. Meşruiyet almış, milletin gözünden düşmüş, meşruiyeti Amerika'da aramış, Trump'ın kendisini övmesiyle göya meşruiyet kazanmış.
Hiçbir şey olmasaydı bile bu kadar tavize, bu kadar görüşmeye, bu kadar anlaşmaya bizim Amerika'da parası ödenmiş, bitmiş, üzerine Türk bayrağı yapışmış altı tane F otuz beş uçağımız var. Geçen dönem, geçen dönem bunlara el koydular. Bizi F otuz beş programından attılar. İsrail'de F otuz beş var. Yunanistan'da var. Türkiye'de parasını ödediği F otuz beşler Amerika'da hangarda duruyor. Hiçbir şey beceremiyorsan, hiçbirini alamadıysan, hiç otuz beş, hiç olmazsa F otuz beşlerimizi isteseydin, alıp getirseydin. Ama kendine meşruiyet arayan, maalesef Trump'ın altına çektiği sandalyeye güvenen Erdoğan'a söylüyorum. Sandalyeleri, makamı, mevkiyi, koltuğu millet verir, millet alır. Altına, altına Trump sandalye çektiyse o sandalyeyi altından millet çekip alacak. Söz veriyoruz. Bu soykırıma karşı Erdoğan Amerika'ya giderken Filistin'in bir ümidi vardı. Bizim hakkımızı savunur mu? Biz de dedik ki git Filistin'in hakkını savun. Netanyahu'nun bir savaş suçlusu olduğunu söyle. Trump'a İsrail'i desteklemekten vazgeç de ve oradan Filistin için iyi bir sonuç al. Ben Amerika dönüşü Esenboğa Havaalanı'nda seni karşılayıp tebrik edeceğim dedim. En büyük, en büyük teşekkürü ben edeceğim dedim. Gitti Amerika'ya. Görüşmeyi yaptı ve görüşmede Boeing'in B'si var. Nükleer enerjinin N'si var. N L G sıvılaştırılmış doğalgazın N'si var. Ama maalesef Gazze'nin G'si yok, G'si yok. Gazze'nin G'sini konuşmadı. Çünkü bana dostunu söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Dostumun dostu dostumdur. Dostumun düşmanı benim de düşmanımdır. Erdoğan'ın dostu Trump'tır. Trump'ın dostu Netanyahu'dur. Erdoğan Netanyahu'nun dostudur. Nokta.
İkisinin de arkasında halk vardır, millet vardır. Onu kimseye, onları kimseye kurban etmeyiz. Buradan öncelikle şunu söyleyeyim. Güya konserde usulsüzlük var diye yalan atıyorlar. Sayıştay gelmiş denetlemiş, hiç kusur görmemiş. Müfettişler gelmiş denetlemiş, hiç kusur görmemiş. Mansur Başkan bu haksız ithamlara karşı iç denetleme yapmış, bir kuruş yolsuzluk çıkmamış. Çıka çıka bir kişide kusur çıkmış. O kişi Melih Gökçek döneminde işe alınan bir memurmuş. Hakkında işlemler yapılmış. Bunun MASAK raporu kim tarafından? Melih Gökçek'in oğlunu biliyor musunuz? Bozuk Tohum, Bozuk Tohum. Bozuk Tohum tarafından MASAK raporunu almışlar. Bu kişiyi güya itirafçı, iftiracı yapmışlar. Etrafındakilere kara çalıyor ama kendi elleri kara. Çünkü onun arkasında Bozuk Tohum'un baba var. Ve iftira attığı kimsenin hesabında bir kuruş hareket yok. Zenginleşme yok. Rüşvet yok. İrtikap yok. Hiçbir şey yok. Sadece bu iftiracı da var ve bunun üzerinden tertemiz insanları suçluyorlar. Ayrıca hiçbir suçlamanın altı dolmadığı için, hiçbir suçlamayla tutuklama yapamadıkları için, pardon yanlış yapmışız diyemedikleri için yazmışlar oraya son anda, son dakika, dört gün boyunca sorarken yok, oraya zimmet suçu şüphesi. Kardeşim, zimmet olsa zimmete geçen para olur, mal olur. Tertemiz insanlara bu iftirayı atıp Mansur Başkan'a uzanmaya çalışıyorlar. Mansur Yavaş'a uzanan kirli elleri bu millet kırar. Bu millet kırar.
Bozuk doğumun babasının doksan yedi dosyası var. doksan yedi yolsuzluk dosyası var. Kapağını açıp bakan yok. Sonra Mansur Başkan gibi namus timsaline laf atıyorlar. Bir de bir gece önceden bir tane bomba koymuş, geri sayım koymuş. Birazdan milyarlık bomba patlayacak diye sekiz saat önceden operasyonu duymuş. Yani demek ki neymiş? Bu operasyon tamamen siyasiymiş. Şimdi de Bozuk Doğum'un kanalından diyorlar ki ikinci dalga gelecek. otuz kişi içeri alınacak, şunlar alınacak, bunlar alınacak. Buradan Ankara Adliyesi'nin namuslu savcılarına, hakimlerine sesleniyorum. Bu bozuk doğumun adliyede ne işi var? AK Parti döneminde beş yılda seksen etkinliğe o günkü parayla otuz üç milyon vermişler. Mansur Yavaş döneminde beş yılda dört yüz yirmi altı etkinliğe, yani tam beş katı, bugünkü parayla otuz milyon verilmiş. Biri otuz üç milyon harcamış, biri otuz milyon harcamış. Bozuk doğumun babası ve ondan sonra gelenler aynı paraya seksen etkinlik yapmış, bizimkiler dört yüz yirmi altı etkinlik yapmış. Burada aynı paraya beş kat iş yapana laf söyleyeceksin, hamuduyla götüreni AK Partili diye ellemeyeceksin. Yazıklar olsun böyle adalete. Ayrıca, ayrıca milletimize şikayet ediyoruz. Ayrıca Mansur Başkan'a, Ankara Büyükşehir'e bu haksız operasyon.